Denizli'de açılışı gerçekleştirilen Weltew Home Mobilya mağazası Denizlilerden büyük ilgi gördü. Denizli'nin Acıpayam asfaltı üzerinde açılan mağazanın açılış törenine Orhan ailesinin yakınlarının yanı sıra Denizli protokolü ve iş çevresinin tanıdık simaları da katılım sağladılar. Denizli Valisi Ali Fuat Atik, Denizli Milletvekili Teoman Sancar, Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali Değirmenci, Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki, Pamukkale Kaymakamı Uğur Bulut, weltew Türkiye Satış Direktörü Akın Can ve Yönetim Kurulu ve Moster Başkanı Mustafa Balcı'nın hazır bulundukları açılış öncesinde bir kokteyl verilerek konuklara canlı müzik eşliğinde çeşitli ikramlarda bulunuldu. Açılış töreni kapsamında yapılan konuşmalarda ilk olarak konuşan firmanın kurucusu Turgut Orhan, ekonomik ilerleme için her halükarda yatırımlara ve yeni atılımlara açık olmak gerektiğine dikkat çekti.
Çok ciddi bir ekonomik bunalımın olduğu bugünlerden eee, yeni yatırımlar yapılır mı yoksa stabil mi kalınır? Birçok arkadaşımdan, birçok dostumdan takdirler aldım. Birçok dostumdan da eleştiriler aldım. Şimdi eee, tabii yatırımlar, ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Her bolluğun bir darlığı, her darlığın da bir bolluğu var. Beni eleştiren dostlarıma bu cevabım. Eğer hesaplarını gelecekle ilgili planlarınızı yaparsanız sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hiç meraklanmayın.
Daha sonra konuşan Denizli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali Değirmenci, Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki ve Denizli Milletvekili Teoman Sancar da yeni açılan iş yerinin Denizli'ye hayırlı olmasını dilediler.
Tabii ki kendilerine istihdam sağlıyorlar ama onun yanında da burada pek çok çalışan kendi hemşehrilerimiz var. Denizli kardeşlerimiz var. Onlara istihdam sağlıyorlar. Denizli'mize ve ülkemize, bölgemize güzellikler getirmesi diliyorum. Rabbim kazasız belasız bereketli alışverişler versin. Tekrar hayırlı olsun.
İşte böyle güzel yatırımlar olur. İnşallah Rabbim hem sizleri hem de bütün esnaflarımızı muvaffak eylesin. Hayırlısıyla, helalinden, kazasız belasız bol kazançlar diliyorum.
Olmayı, birlik olmayı, birlikte paylaşmayı, birlikte yaşamayı Allah'ım inşallah bizlere nasip eylesin. Bu vesileyle böyle güzel günlerde hep birlikte olmak umuduyla değerli ağabeyime tekrar Allah'tan hayırlı işler diliyorum.
Yapılan konuşmalar ve okunan duanın ardından kurdele kesimi gerçekleştirildi. Daha sonra da toplu olarak mağazayı gezen konuklar aynı zamanda açılışa özel yapılan kampanyalardan yararlanarak alışveriş de yaptılar. Etkinlik günün anısına hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından sona erdi.